Çocuklarda takla çalışması ile ilgili olarak birkaç adet önemli püf noktası mevcuttur. Bunları dikkatli dinleyip sabırla uygulamanızı tavsiye ederim. İlk aşamada su içerisinde sadece kollarınızın yardımı ile kendi ekseninizde dönme uygulaması yapmalısınız. Öncelikle mümkün olduğunca yuvarlak bir pozisyon elde etmeliyiz. Adeta bir yuvarlak daire gibi vücudumuzu şekillendirerek dönüşü kolaylaştırmalıyız. Yüzünüz ve dizlerinizi karnınıza doğru yaklaştırın. Ayak topuklarınızı da kalçanıza doğru yine yaklaştırıyoruz. Doğru vücut pozisyonunu elde ettikten sonra kollarınızı yana açıp saat yönünde çalıştırmalısınız. Yani her iki kol geriye ya da öne doğru çalışır vaziyette olmalıdır. Bu aşamada el ve kollarınızın yardımı ile suda geriye doğru daire çizmeye devam etmelisiniz. Doğal olarak su kollarınıza karşı bir direnç gösterecektir. Bu direnci yenmeye çalışmalıyız. Hareketi doğru uygularsanız vücudunuzun kendi ekseninde dönmeye başladığını görebilirsiniz. Siz de bireysel özel ders almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.